Poodle ırkının genel sorunlarından bir tanesi de maalesef Poodle ırkındaki köpeklerin evde yalnız kalmayı çok fazla sevmemesi. Aslında bunun sebebine inerseniz insanlara olan aşırı bağlılıklarından ileri gelen bir şey. O kadar sahibine, o kadar insanlara düşkün bir ırk ki yalnız kaldığında bu onun için bir eziyet haline geliyor. O yüzden hayat biçiminizde eğer köpeğinizi sık bir şekilde yalnız bırakmanız gerekiyorsa size tavsiyem Poodle ırkını sahiplenmemeniz. Irkın çünkü genel insan düşkünlüğü yalnız kaldığında onu ciddi şekilde mutsuz olmasını birlikte getiriyor. Bu yüzden özellikle evde birisi varsa, evde bir çalışan varsa veya da bir ev aile fertlerinden bir tanesi sürekli evdeyse o zaman Poodle sahiplenmek için çok doğru bir ırk, ama uzun süreli yalnız kalacaksa Poodle ırkının çok fazla tavsiye etmiyorum. Ha siz bir şekilde Poodle ırkı sahibisiniz, bunu bilmiyordunuz ve yalnız kalması gerekiyor. O zaman ne yapmalıyız? O zaman bir kere küçük yaştan onu yalnız kalmaya alıştırmalıyız. Buna başlangıçta şu şekilde olmalı. Evdeyken başka bir odada öncelikle onu yalnız bırakıp siz başka bir odaya geçmelisiniz ve kesinlikle ağlarsa da bağırsa da yanına gitmemelisiniz. Oldu da çok fazla ağladı, bağırdı, o zaman gidip onu sert bir sesle uyarmalısınız ve bu süreyi yavaş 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 arttırmalısınız. Bu şekilde sabırlı bir çalışma yaparsanız Poodle ırkı da bir şekilde tam karakterinde olmasa da yavaş yavaş yalnız kalmaya alışacaktır ve bundan normal diğer poodle'lar kadar sıkıntı yaşamayacak.